Arkadaşlar merhabalar. A bir A iki seviyesi yirmi birinci dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konu başlığımız De Woordvolgorde en Inversie, yani Hollandaca'daki kelime dizilişi ve devrik cümleler. Evet, Hollandaca'da normal bir cümlenin öğe dizilişi nasıl oluyor ona bakacağız arkadaşlar. İlk cümlemizi görelim. Ik koop morgen een nieuwe fiets. Yarın yeni bir bisiklet alıyorum ya da yeni bir bisiklet alacağım şeklinde de çevirebiliriz bunu. Peki öğe dizilişi nasıl? İlk olarak şahıs zamirini yazıyoruz. Ik. Arkasından fiilimiz kopen. Şahıs zamirine göre çekimliyoruz kopen. Arkasından zaman zarfı morgen, yarın ve cümlenin geri kalan öğeleri. Evet, yarın yeni bir bisiklet alıyorum. Şimdi aynı cümleyi yine irdeleyeceğiz. Amaç ekleyelim bu sefer. Ne için yapacağımızı belirteceğiz. Ik koop morgen een nieuwe fiets voor mijn kinderen. Yarın bisiklet alıyorum voor mijn kinderen, çocuğum için. Evet, burada işin amacını, eylemin maksatını cümlenin sonuna koyuyoruz. Cümle dizilişinde bir değişiklik olmuyor. Sadece ek bilgi olduğu zaman onu cümlenin sonuna ekliyoruz. Devam edelim. Aynı cümle üzerinden yine gideceğiz. Bu cümleye bir tane modal fiil koyarsak ne olur? Willen, zullen, kunnen, mogen şeklinde modal fiil koyalım. Yardımcı fiil. Cümlede yardımcı fiil olduğu zaman şahıs zamirinden hemen sonra yardımcı fiili kullanırız. Şahıs zamirine göre çekimler. Ana fiili cümlenin sonuna gider şu şekilde. Ik wil morgen een nieuwe fiets kopen. Yarın yeni bir bisiklet almak istiyorum. Ik zal morgen een nieuwe fiets kopen. Yarın yeni bir bisiklet alacağım. Bu şekilde modal fiil willen, zullen, kunnen, komen, gaan şeklinde modal fiiller kullanıldığı zaman arkadaşlar ana fiil cümlenin sonuna mastar olarak gider. Aynı cümle üzerinden irdelemeye devam ediyoruz. Evet. Yarın çocuğum için bir bisiklet almak istiyorum dediğimizde nasıl olur? Yukarıdaki cümlenin aynısını şuraya kadar aynısını yazıyorum. Ik wil morgen een nieuwe fiets kopen. Burada cümlem bitiyor. Dedik ya, cümlenin ana fiili sonunda yer alır. Kopen. Burada cümlem bitti. Ik wil morgen een nieuwe fiets kopen. Yarın yeni bir bisiklet almak istiyorum. Voor mijn kinderen. Çocuğum için. Bu ek bilgi. Evet. Ek bilgi cümlenin sonunda yer alır dedik. Ve cümle dizilişini, öğe dizilişini etkilemez. Bunlar ek bilgidir.
Devam edelim. Şimdi yine aynı şekilde aynı cümle üzerinden gideceğiz. Bu sefer om te yapısıyla görelim. Ik spaar geld om een nieuwe fiets te kopen. Evet, burada da amacımızı belirtiyoruz. Ik spaar geld. Burada cümlem bitti. Ik spaar geld. Para biriktiriyorum. Bundan sonrası arkadaşlar ek bilgi. Dedik ya, cümle dizilişi nasıldı? Şahıs zamiri, fiil ve zaman zarfı, yer zarfı onlar. En sonunda da cümlenin geri kalan öğeleri yer alır dedik. Para biriktiriyorum. Bundan sonrası amacı gösteriyor. Ne için? Om een nieuwe fiets te kopen. Yeni bir bisiklet almak için. Evet, yeni bir bisiklet almak için para biriktiriyorum. Hollandaca normal bir cümle dizilişi bu şekildedir. Şimdi devam edelim. Evet. Peki soru cümleleri nasıl oluyordu? Soru, soru cümlelerinde yardımcı fiille şahıs zamiri yer değiştiriyordu arkadaşlar. Ya da fiil varsa fiille. Zijn jullie weer te laat? Zijn jullie sizler. Weer yeniden, te laat çok geç. Sizler yine, weer'ı yine diye de çevirebiliriz. Sizler yine geç mi kaldınız? Bu cümle eğer soru cümlesi olmasaydı nasıl olacaktı? Hemen olumlu cümle olsaydı. Hemen onu da yazıyorum. Şuraya. Evet, jullie zijn. Normal cümlesi bu şekilde. Weer te laat. Sizler yine geç kaldınız. Bu normal haliydi arkadaşlar. Soru yaparken cümleyi ne yapıyoruz? Şahıs zamiriyle yardımcı fiil varsa yardımcı fiil, ana fiil varsa ana fiili yer değiştiriyoruz. Bu da yine inverse dediğimiz devrik cümle oldu. Soru cümlesi. Devam edelim. Wanneer komt hij naar Amsterdam? O, o erkek Amsterdam'a ne zaman geliyor? Ne zaman gelecek? Soru cümlesi olduğu için normalde şahıs zamirinden sonra gelmesi gereken fiilimiz normalde hey'den sonra gelecekti. Hey'den önce geldi. Çünkü soru cümleleri bu şekilde oluyor. O erkek Amsterdam'a ne zaman geliyor? Diğer cümlemizi görelim. Evet. Şimdi cümlemiz devrik cümlelere geçtik. Devrik cümleleri ne zaman kullanıyoruz? Soru cümlelerinde kullanıyoruz. Şu iki örnekte olduğu gibi. Bir de cümlemiz eğer Ek bilgi içeriyorsa, yer belirten, zaman belirten, ek bilgi veren bilgiler içeriyorsa cümlenin başında cümle bu sefer devrik başlıyor. Mesela cümlemiz gisteren'la başladı. Zaman gösteren bir zarfla başladı. Gisteren'la başladığı için cümlemiz devrik oldu. Normalde nasıl kullanıyorduk bunu? Ik speelde gis, piano gisteren diyebilirdik. Evet, onu da yazarım şuraya. Normal halini de yazalım. Ik şahıs zamiri, fiil, speelde, piano, gisteren. Evet, dün piyano çaldım. Ama zaman zarfı başa geçtiği için cümlemiz devrik oldu. Gisteren speelde ik piano. Evet. Diğer cümlemizi görelim. Morgen zie ik je hier. Yarın seninle burada görüşürüz. Evet. Cümlemiz peki normalde devrik olmasaydı, zaman zarfıyla başlamasaydı nasıl olacaktı? Ik zie je hier morgen. Evet, seni yarın burada görürüm. Morgen'ın yeri değişebilir arkadaşlar. Şurada da gisteren'ın yeri değişebilir. Fiilden sonra da gelebilir. Buraya da gidebilir. O sizin tercihinize bağlı. Yani burada şu ilk cümlelerde demiştik ya fiilden sonra zaman zarfı gelir diye. Şuraya fiilden sonra da koyabilirsiniz bu gisteren'leri. Çok sorun değil. Diğer cümlemizi görelim. Evet. Bir de arkadaşlar sonraki derslerimizde göreceğimiz, A iki derslerinde göreceğimiz belirteçler var. O belirteçleri kullandığımızda da soru cümlelerinde olduğu gibi cümlemizin ikinci kısmı devrik oluyor. Şimdi şu cümleyi inceleyelim. Als ik nieuwe, nieuwe kleren krijg. Yeni elbiseler alırsam. Evet. Word ik blij. Burada arkadaşlar normalde cümlemiz nasıl olması gerekiyordu? İkinci kısmına bakalım. Ik word blij. Ben mutlu olurum. Yeni elbiseler aldığımda ben mutlu olurum. Evet. Ik word blij diyorduk. Ama burada cümlemiz als bağlacıyla başladığı için ve burada bir bijzin kullanıldığı için, şu kısımda bir bijzin kullanıldığı için bunun tümünü belirteç olarak düşünüp şu ikinci kısmı aynı buradaki yukarıdakilerde olduğu gibi devrik yapıyoruz.
Bu dediğim gibi sonraki derslerimizin konusu. Sadece burada bir tane örnek vermesi açısından bunu koydum. Şimdilik üzerinde çok durmaya gerek yok. Sadece buradaki devrik cümle yapısını bilelim yeter. Şu ikinci kısım önemli bizim için. Word ik blij. Mutlu olurum. Diğer cümlemizi görelim. Op zaterdag voetballen wij altijd. Evet. Normalde cümlemiz nasıl olurdu? Devrik olmasaydı. Hemen cümlemizi yeniden yazalım. Evet. Wij başa gelirdi. Voetballen op zaterdag zaman zarfı altijd. Ya da şu altide'la zaterdag'ın yerini değiştirirsek daha güzel oluyor. Kulağa daha hoş geliyor. Evet. Normal cümlemiz bu şekildeydi. Ama zaman zarfıyla op zaterdag'la cümlemiz başladığı için voetballen fiille şahıs zamiri yer değiştirdi. Normal cümle dizilişi bu şekildeyken devrik oldu. Diğer cümlemizi görelim. In Türkei kun je lekker eten. Türkiye'de lezzetli yemekler yiyebilirsin. Evet, cümlemiz devrik olmasaydı nasıl diyecektik? Hemen yazalım. Evet, je kunt, T'yi unutmuyoruz. Je kunt lekker eten in Türkei. Evet arkadaşlar, cümlemizin normal dizilişi bu şekildeydi. Şahıs, şahıs zamiri, fiil çekimi, cümlenin diğer öğeleri. Türkiye'de lezzetli yemekler yiyebilirsin. Bunun devrik olmasının sebebi ne? Yer ifade eden in Türkei öğesinin cümlenin başında yer alması. Normalde cümlenin sonunda yer alacaktı. Başında yer aldığı için cümlemiz devrik oldu. Je kunt şeklinde çekimleyeceğimiz fiil kun je şeklinde. Soru cümlesi gibi oldu. Bunlar hepsi soru cümlesi gibi. Hani şurada demiştik ya, wanneer komt hij naar Amsterdam? Aynı bu soru cümlesinde olduğu gibi cümle dizilişi soru cümlesine benziyor. Şahıs zamiriyle fiil yer değiştiriyor. Diğer cümlemize bakalım. Vanavond gaan de studenten naar de bioscoop. Evet. Bu akşam öğrenciler sinemaya gidiyor. Gidecek. Evet. Vanavond. Zaman belirtecimiz, zaman belirten zarfımız cümlenin başına geldiği için cümlemiz devrik oldu. Normalde de studenten gaan Vanavond naar de bioscoop diyecektik. Ama fiille şahıs zamiri yer değiştirdi. Diğer cümlemizi görelim. Over twee weken beginnen we met een cursus. İki hafta sonra biz bir kursa başlıyoruz. Over twee weken. Zaman belirten zarfımız cümlenin başına geldiği için beginnen we şeklinde oldu. Normalde we beginnen diyorduk arkadaşlar. Şununla şu yer değiştirecek. Yukarıdaki cümlelerde olduğu gibi. Bir cümleye daha bakalım. Sinds twee jaar woon ik in Nederland. Nederland. Evet. Sinds twee jaar woon ik in Nederland. İki senedir Hollanda'da yaşıyorum. Normalde cümle dizilişimiz nasıl olurdu? Ik woon in Nederland sinds twee jaar. Evet, ik woon dememiz gerekiyordu. Woon ik dedik. Çünkü zaman belirten sinds twee jaar cümlenin başına geldiği için cümlemiz devrik oldu. Met zijn vrouw gaat hij morgen op vakantie. Evet, cümlede ek bilgi var. Met zijn vrouw. Eşiyle gaat hij yarın tatile gidiyor. O erkek eşiyle yarın tatile gidiyor. Şimdi cümlemiz devrik oldu. Normalde hij gaat morgen op vakantie met zijn vrouw dememiz gerekiyordu. Hij gaat diyecektik ama ek bilgi içeren şu kısım cümlenin başına yer aldığı için gaat hij oldu. Soru cümlesi gibi. Fiille şahıs zamiri yer değiştirdi. Son cümlemizi de görelim arkadaşlar. Nergens is een taxi te vinden. Hiçbir yerde taksi bulunmuyor. Evet. Arkadaşlar yine soru cümlelerinde olduğu gibi is şahıs zamirimiz een taxi. Een taxi is olacak normalde ama is een taxi oldu. Yani şahıs zamiriyle cümlenin öznesiyle yardımcı fiili yer değiştirdi. Aynı soru cümlesi gibi. Onun sebebi de nergens hiçbir yer ifadesinin cümlenin başına geçmesi. Evet, hiçbir yerde taksi bulunmuyor. Bu da bu manayı verdi. Arkadaşlar bugünkü dersimizde Hollandaca'da cümlenin öğe dizilişine baktık. Bir normal bir cümlede öğe dizilişi şu şekilde oluyor. Şahıs zamiri, fiil, zaman ifadesi ve geri kalan bilgiler. Ama soru cümlelerinde şuradaki gibi, şundaki gibi soru cümlelerinde arkadaşlar şahıs zamiriyle fiil varsa fiil, yardımcı fiil varsa yardımcı fiil yer değiştiriyor. Ve inverse dediğimiz devrik cümle yapısında da bu arkadaşlar aynı durum söz konusu. Soru cümlesi olmasa bile cümlenin kurulumu soru cümlesi gibi oluyor. Kurulumu. Evet.
Bunu özellikle bir sonraki derslerimizde göreceğimiz şu örnekte gördük. Yani belirteçler var. Hollanda'da, Hollandaca'daki cümle dizilişlerinde bağlaç gibi kullanılan belirteçler var. Özellikle oralarda göreceğiz. Dediğim gibi şu şekilde cümlenin başında ek bilgi içeren zaman ifadesi, yer ifadesi ya da ek bilgi olduğu zaman cümlemiz bu şekilde kurulacak. yirmi ikinci dersimizde görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.